Gençler merhabalar. Günün fizik sorusunda harika bir soruyla birlikteyiz arkadaşlar. Bu sorumuzda hem kaldırma kuvveti hem de basınçla ilgili bir soru çözeceğiz. Şimdi gelin sorumuzu bir okuyalım öncelikle. Bu soruları nasıl çözdüğüme dikkat edin. Burada size bir pratik de vereceğim. Dinamometreye bağlanmış cisim düşey kesiti şekildeki verilen ve içinde bir miktar su bulunan kaba sarkıtıldığında dinamometrenin gösterdiği değer D oluyormuş arkadaşlar. Baskülün gösterdiği değer de G oluyormuş. Ben B yazdım. Hadi G diyelim. Peki suya tuz eklenip karıştırılırsa G ve D değerleri nasıl değişir? Kaptan su taşmıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bir cisim düşünelim. Biz bir cismi şöyle bir iple astığımız zaman cismin aşağı doğru ağırlığı neyse ipteki gerilme de odur arkadaşlar. Bu ip gerilmesini siz arkadaşlar dinamometre gibi görebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani burada dinamometre ağırlığı ölçecektir. Şimdi biz bunu suya attığımız zaman kaldırma kuvvetinden dolayı bir hafifleme olur. İyi bakın ne dediğime. Bir hafifleme olacaktır ve F kadarlık bir hafifleme olduğunu, yani F'in kaldırma kuvveti olduğunu düşünün. Kaldırma kuvvetinden dolayı bu suda bir hafifleyecek. Cismin gerçek ağırlığı havada G iken, iyi bakın cümleme, sudaki ağırlık, niye ayrı yazıyorsak, sudaki ağırlık arkadaşlar hiç unutmayın ne olacaktır? G eksi F kadar olacaktır. Normalde G kadar ağırlığı vardı. Suya attınız, F kadar hafifledi. G eksi F kadarlık bir ağırlık oldu. Yani G eksi F dediğiniz şey arkadaşlar zaten şu dinamometrenin değerine D diyelim bu defa. Bakın şu D ile F'in toplamı zaten şu G'yi verecek. Bundan dolayı G eksi F dediğimiz aslında D'dir. Yani D dediğiniz dinamometre neyi ölçüyor? Sudaki ağırlığı ölçüyor arkadaşlar. Sudaki ağırlık. Bakın ÖSYM daha bunu sormadı. Cismin sudaki ağırlığı 20 Newton derse işte arkadaşlar bu dinamometrenin gösterdiği değer olur. Hafifleme miktarı derse o da kaldırma kuvveti olur. Bir kere bunları güzel bir şekilde bir öğrenin. Şimdi arkadaşlar bakın bu sisteme dikkat edin. Baskül üstündeki ağırlığı ölçer. Cisim duruyor, kap duruyor, su duruyor arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda G'yi ölçüyor baskül. Biraz kaba tuz atarsak üstündeki ağırlık artacak. Dolayısıyla baskülün gösterdiği değerin de arttığını söyleyebiliriz. 3 seçeneğe bıraktık soruyu.
Şimdi tuz eklediğimizde peki D dediğimiz dinamometrenin gösterdiği değer nasıl değişir? Bunu yan tarafta göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle aşağı doğru bir ağırlığımız var. Ağırlığımız 100 olsun. İyi bakın nasıl yaptığıma. Şu anda dinamometrenin gösterdiği değer D olsun. Kaldırma kuvveti de F olsun. Şu durumda arkadaşlar D artı F'in siz 100 olduğunu, yani ağırlığa eşit olduğunu biliyorsunuz. Suya tuz attığımızda arkadaşlar bir karışım oluşur. Tuzlu suyun yoğunluğu artar arkadaşlar. Yoğunluk arttığı için kaldırma kuvveti cismin batan hacmi ile orantılıdır ve sıvının yoğunluğu ile orantılıdır. Cismin batan hacmi sabit. Hepsi sıvı içinde. Ama yoğunluk arttığı için kaldırma kuvveti artacaktır. İki tane niceliğin toplamı sabitse, ağırlığa eşitse biri artarken diğeri azalacaktır. Bu durumda dinamometrenin gösterdiği değer de azalır deriz arkadaşlar. Ve cevap B seçeneği olur. Günün fen sorularında istediğiniz soru tipi varsa arkadaşlar onları benimle paylaşın yorum kısımlarında. Ona yönelik ağırlık veririm. Umarım faydalı, güzel bir bakış açısı olmuştur. Bunları kaçırmayın, güzelce not edin arkadaşlar. Daha sonraki günün fizik sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.